Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir videoyla beraberiz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi diğer kümesimize geldik. Buraya ilk defa video çekiyorum bu kuşlarımızı. Beyazlarımız var, gökler var, çikolatalılar var, yavrularımız var. Maşallah maşallah. Burada diğer kümesimiz arkadaşlar. Şu kuşumu buraya getirdim, bu kümese getirdim. O burada kalacak. Erkeği öbür o çilli olanla eş yapacağım. Maşallah burada da yumurtalarımız var. Burada da var. Yavrularımız var böyle. Burada gökün yavruları var. Yani gök nereye gitti? Evet arkadaşlar, bu kümesimiz de bu şekil. Sen niye oraya çıktın lan? Evet, dediğim gibi arkadaşlar, kuşlarımız böyle. Bu da ilk yumurtasını atmış. Bu da kanadından biraz rahatsız. Onu direkt damızlığa aldık. Yavrular nasıl atmış? Bu koyu koyu kül. Koyu kül, bu da anaya çekmiş. Bu da çikolata. <clears throat> Evet arkadaşlar, dediğim gibi kapıyı bir kapatalım. Bu bizim gökümüz. Gök gel buraya. Arkadaşlar bunu <clears throat> gökün yavruları bunlar arkadaşlar. Annesi de şu çikolata yanında duran yavrular bir tane şey atmış, bir tane babaya çekmiş. Öbürü de valla ben de anlamadım. Öbürü de değişik çıkmış. Beyaz. Beyaz atmış. Demek suyunda beyaz varmış gökün. Ya da dişini. Orayı bilmiyorum. Bunlar da diğer yavrularımız arkadaşlar. Bunlar da öbürlerinin yavruları. Onlar da oraya yumurtlamış. Şu boz yavru da yakında uçacak. Onu da uçuracağız. Zaten şu bunlar yeni gelmişti. Bunlar yeni geldi. Bunlar deneyeceğiz. Bu takkala beyaz. Takkala beyaz. Sen bir uç lan. Sen niye oraya çıktın? Baba. Hadi takla at haydi. Evet arkadaşlar, kümesimiz bu şekil. Gökü bir çırpındıralım mı bir daha? Hadi sen bir takla daha at hadi. Hay Allah'ına kurban senin. At lan at at. Sen arkadaşlar hiç ele almadığımız için kuşlar durmuyor, yerinde durmuyor.
Evet arkadaşlar, kümesimiz bu şekilde. Lütfen maşallah demeyi unutmayalım arkadaşlar. Benim şu damızlık benekli erkenden ayırdık. Ondan yavru tutacağız. Buraya getirdim. Burada da yumurtanın üstüne yatıyor maşallah. Şımarmayın, şımarmayın. Ne oldu size? Evet arkadaşlar, dediğim gibi kuşlarımızın durumu böyle. Şu yeni yavruları hepsini yakında uçuracağız inşallah. Morçil. Morçil, sen tadın yok mu? Ha Morçil. Evet arkadaşlar, bunu sanki biraz tanesi gel. Kuşlarımız bu şekil arkadaşlar. Onu uçurursak onu indiremeyiz. Kanatları da makaslı. Bu yavru geçen hafta geldiğimde ölecekti. Kafası hepsi yara maraydı. Maşallah şimdi iyileşmiş. Biraz yanık büyüyor da o kadar da olur. Maalesef çok kuş olduğu için biraz da burayla ilgilenmedik. Evet arkadaşlar, kuşlarımız bu şekil. Göküm. Ha, Gök nerede Gök? Gök, sen niye şov yapıyorsun? Ha? Sen niye şov yapıyorsun lan? Hı? Ora olmasa da sinirleneceksin. Evet arkadaşlar, bunlar Sivas kuşlarıdır. Sivas kuşudur. Bu da şu beyaz takalıyla eş almıştı. Onlardan yavru tutacağız. Hepsi yumurtlamış maşallah. Yeni yavrularımız da büyüyor. Maşallah maşallah. Havamız da mis gibi, ortam da güzel arkadaşlar. Bu kuşlar hepsini yakında uçuracağız burada. Gelecek sefere dışarıda zamanım oldu mu hepsini dışarıya bir salacağım. Orada da güzel bir video çekelim. Arkadaşlar bu yavru yeni geldi. Bu yavru yeni geldi. Şu kara çil yerdeki yavru yeni geldi. O köşedeki kara çil, o tahtanın üstünde o yeni geldi. Yapma Gök, yapma. Kuşu rahatsız etme.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi şu kuşumuz da hasta. İnşallah aslında bunu niye ayırmadık ya? Bunu niye buraya koyduk biz? Aslında onu çıkaralım buradan. Arkadaş geliyor, o da bakıyor, o bunu burada bırakmış, mecbur o ayrılacak. Diğer kümese gidecek. Maşallah maşallah, ne güzel yavru açmış ya. Değişik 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 renk, beyaz, gök, hepsi karışım. Evet arkadaşlar, biraz böyle kuşlarımızı izleyelim. Siz niye yumurtanın üstüne gitmiyorsunuz? Ben anlamıyorum ki. Fazla ele almadığımız için arkadaşlar ele de gelmiyorlar. Arkadaşlar bu çok güzel bir kuştu ya. Bunu da atmaca havada vurdu. Kanadına vurdu, kanadı sakat. Biz de direkt damızla aldık. İşte yavrularını alıyoruz. Bunları yakında uçuracağız. Şu yavru boz uçacak. Şu yavru boz uçacak. Bu karaçiller hepsi uçacak. Bu yeni yavrular, bu büyüyen yavrular hepsi uçacak. Yakında sinemalarda hepsi. Gök sen bir gel gel. Sen niye o dişin yanına gittin? Ha? Sen niye rahatsız ediyorsun misafiri? Hay koçum benim, hay. Aman aman aman, duvara dikkat et aman. Duvarı kıracaksın lan. Duvarlara dikkat et. Çıkar gidersin ha duvardan. Suyunuz tamam mı? Suyunuz da full. Yeminiz de şu an var. Neyse akşamüstü yine gelirim, sizi bir dışarıya salayım. Bir güneşlenin bak. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kümesimiz burası. Haftaya da inşallah burayı bir güzel temizleyeceğim. Ortalık biraz darmadağınık. Buraya da fazla zamanım olmadı. Fırsat bulamıyorum aşırı. Yeni demirlerimizi de getirdik. Bunları da attık. Şu kuşun tadı yok sanki ya. Bu niye böyle zayıflamış? Hay koçum benim vay.
Hepsi kendini ispatlamış kuşlar arkadaşlar. Tabi deneme kuşları da aralarında var. Bu kara çiller hepsini bunları hepsini deneyeceğiz. Zaten iyi çıkmazsa onlar gidecek geri. Evet arkadaşlar, dediğim gibi videomuzu burada sonlandırıyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olun lütfen. Like atmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Avusturya'dan herkese selamlar. Kuşçu camiasına, herkese, bütün insanlara selam olsun. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Burada sonlandırayım. Gel gel gel. Sen ne yaptın? Ha? Sen ne yaptın? Sen büyüdün mü? Sen büyüdün mü maşallah? Maşallah maşallah.